İran-Irak Savaşı. bin dokuz yüz seksende başlayıp bin dokuz yüz seksen sekizde sona eren sekiz yıl boyunca iki devletin de hiçbir kazanımı olmayan ama bir milyon insanın hayatını kaybetmesine neden olan savaş. İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren Soğuk Savaş'ın etkisi altında kalan iki devletin arası Soğuk Savaş boyunca hiçbir zaman iyi olmadı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Irak'ta Baas Partisi kansız bir darbe yaparak iktidara geçti. Irak'taki bu kriz ortamından faydalanmak isteyen İran Şahı Muhammed Rıza Pehlevi, Amerika'nın desteğini alarak petrol ihracatı için önemli bir su yolu olan ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında yapılan sınır anlaşması ile Irak'a bırakılan Şattül Arap'ı geri almak istedi. Bu amaçla İran güç gösterisi olarak donanma gemilerini kanala gönderdi. Irak ise İran'ın bu hamlesi nedeniyle savaş tehdidinde bulunarak sınıra asker yığmaya başladı ve kanalı İran'a kapattığını açıkladı. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İran, savaş gemilerinin eşlik ettiği bir petrol tankerini Şattül Arap'a gönderince kriz iyice büyüdü. Ancak İran tankeri ve savaş gemileri kanaldan geçip giderken Irak ordusu hiçbir müdahalede bulunmadı. Bu davranış İran'a cesaret verdi ve İran bin dokuz yüz otuz yedi anlaşmasını yürürlükten kaldırdığını ve kanalı işgal edeceğini ilan etti. Bu nedenle iki ordu zaman zaman sınırda çatışmaya girerken İran Basra Körfezi'ndeki birkaç adayı ele geçirdi ve bu çatışmalarda her iki taraftan da bin civarında asker hayatını kaybetti. bin dokuz yüz altmış dokuzda tamamen kesilen diplomatik ilişkiler bin dokuz yüz yetmiş üç yılında tekrar kuruldu ve bin dokuz yüz yetmiş beşte Cezayir'de bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşmaya göre iki ülke arasındaki sınır su yolunun en derin noktasından geçecek ve kanal her iki tarafında kullanımında kalacaktı. Ayrıca Irak, İran'ın firari din adamı Ruhullah Hümeyni'yi sınır dışı edecek, İran ise Kuzey Irak'taki Kürtlere desteğini kesecekti. Fakat bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki silahlı çatışmalar sırasında İran'ın ele geçirdiği Körfez adalarından çekilmemesi iki ülke arasındaki ilişkilerin olumlu yönde gelişmesine engel oldu. yetmişlerin sonuna gelindiğinde Irak'ın sınır dışı ettiği İranlı din adamı Ruhullah Hümeyni Paris'e yerleşerek buradan İran'da bir İslam Cumhuriyeti'nin kurulması yolunda yoğun bir propagandaya girişti. Mesajlarını ilettiği ses kayıtları İran'da gitgide daha geniş kitlelere ulaştı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının sonlarında halk yönetime karşı gösterilere ve grevlere başladı. Halk arasındaki huzursuzluğun bütün ülkeye yayılması karşısında Şah Muhammed Rıza Pehlevi on altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İran'ı terk etmek zorunda kaldı. Hümeyni'nin Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran'a dönmesiyle İran İslam Devleti kuruldu ve yeni bir hükümet oluşturuldu.
Irak'ta ise hemen hemen aynı zamanlarda Irak Devlet Başkanı Ahmet Hasan el-Bekir rahatsızlanarak hem parti liderliğini hem de devlet başkanlığını Saddam Hüseyin'e devretti. Bu Irak ile İran için iyi bir fırsat olabilirdi. Nitekim Irak hükümeti başlangıçta ortak düşman olarak Rıza Pehlevi'yi deviren İran devrimini memnuniyetle karşıladı. Ancak bunlara rağmen bin dokuz yüz seksen yılı boyunca İran-Irak sınırında sık sık çatışmalar yaşanmaya devam ederken iki ülke de büyükelçilerini sınır dışı etmeye karar verdi. Saddam Hüseyin'in esas hedefi Basra Körfezi üzerinde tam hakimiyet kurmaktı. İran'da yaşanan devrim nedeniyle uygulanan yaptırımlar yüzünden İran'ın askeri yönden zayıfladığını düşünmekteydi. Savaşmayı kafasına koyan Saddam, Sovyetler Birliği ve Fransa'dan büyük miktarlarda silah satın alarak Irak ordusuna büyük yatırımlar yapmaya başladı. Irak istihbaratı yaptığı araştırmalarda bin dokuz yüz seksen yılında İran'ın tehditlerine rağmen saldırı veya savunma gücünün çok zayıf olduğunu rapor ettiler. Bu yüzden Saddam işgal etmeyi planladığı Kuzestan eyaletinin sınırına yaklaşık yüz bin kişilik ordu konuşlandırdı. İran tarafında ise devrim sonrasında orduda yapılan tasfiyeler ve Amerika, İngiltere gibi ülkelerin uyguladığı ambargolar nedeniyle orduda bir takım sıkıntılar baş göstermişti. Bir yıl içinde seksen beş kıdemli generalin idam edilmesi, geri kalan üst düzey generallerin emekliliğe zorlanması İran'ın bir zamanlar güçlü olan ordusunu sakat bırakmıştı. yirmi iki Eylül bin dokuz yüz seksende Irak ordusu Saddam'ın emriyle İran sınırını geçti. Ayrıca Irak Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları İran Hava Kuvvetleri'ni yok etmek amacıyla bir düzine havaalanına saldırı düzenledi. Ancak İran'ın uçaklarının çoğu bombalara karşı dayanıklı hangarlarda olması nedeniyle neredeyse hiç uçak kaybedilmedi. Ertesi gün Irak ordusu saldırı alanını altı yüz kırk dört kilometre genişliğinde bir cephe boyunca yaymaya başladı. Saddam'ın amacı bir an önce Kuzestan'ı ilhak ederek yeni kurulan İran yönetimini çökertmekti. Bu yönde ilerleyen ordu Süsengirt ve Musyan'ı kısa sürede kuşatmayı başardı. Daha sonra Abadan ve Hırramşah şehirleri abluka altına alındı. İran ordusu ise ilerlemekte olan Irak ordusuna ve Irak'taki hava alanlarına şok saldırılar düzenleyerek Irak'ın hava gücüne büyük hasarlar verdi. Birkaç havaalanı tamamen kullanılamaz hale gelirken Irak ordusunun ilerlemesi ağır zayiatlar verilmesi nedeniyle durdu. Bu hava saldırısı İran'ın gücünün zayıfladığını düşünen Irak cephesinde büyük bir şok yarattı. Daha bu şoku atlatamadan İran uçakları ertesi gün Bağdat ve Kerkük petrol tesislerini, barajları ve Irak'ın en büyük hava üssü olan Musul Hava Üssü'ne bomba yağdırdı. Bu saldırılar sonrasında Irak ekonomisi ciddi bir yara almasına rağmen Saddam hedeflerinden vazgeçmedi. Irak Hava Kuvvetleri bu hava saldırılarına misilleme olarak İran'ın petrol tesislerini ve Tahran'ı bombalamaya başladı.
yirmi dört Eylül'de İran donanması Irak'ın Basra Fav Limanı'na yakın iki petrol terminalini yok ederken Irak'ın petrol ihraç etme kabiliyetini önemli ölçüde düşürdü. Hava kuvvetlerinin başarılı operasyonlarından sonra İran Kara Kuvvetleri ve Devrim Muhafızları işgal edilen bölgelere karşı kara harekatı başlattı. bin dokuz yüz seksen yılının Ekim ayına kadar kuşatma altında kalan Hırramşahr şehri ağır çatışmalara sahne oldu. Sonunda Irak ordusu şehri kontrol altına almayı başardı ve İran askerleri şehrin beş kilometre dışında savunmaya çekildi. Saddam Hüseyin'in Hırramşahr'ın düşmesi sonrasında İran'ın çözülmeye başlayacağını ve halkın yönetime karşı protestolara başlayacağını öngörmekteydi. Ancak aksine İran halkının yönetime tam destek vermesine, hatta Kasım ayı içinde cepheye iki yüz bin gönüllü asker gelmesine neden oldu. Kasım ayında Saddam'ın ordusu Dezful ve Ahvaz'a doğru ilerleyerek iki şehri de kuşatma altına aldı. Ancak İran Hava Kuvvetleri'nin yaptığı saldırılarla bu şehirleri abluk altına alan Irak ordusuna ağır zayiatlar verildi. Ayrıca İran Hava Kuvvetleri Basra Körfezi'ndeki Irak donanmasının yüzde ellisini yok ederken ordunun ikmal depolarını ve yakıt kaynaklarının yarıya yakınını imha etti. Saddam'ın tahminlerinin aksine yaptırımlara rağmen İran'ın tedarikleri tükenmemiş, Irak ordusuna önemli ölçüde zarar vermişlerdi. Bu yüzden Saddam Hüseyin bin dokuz yüz seksen bir yılı Ocak ayında Irak ordusunun ilerlemesini durdurarak bulundukları yerlerde savunma pozisyonuna geçmelerini emretti. Ocak bin dokuz yüz seksen birde İran on birinci Zırhlı Tümeni iki yüz tank ile Dezful kuşatmasını kaldırmak amacıyla taarruza geçti. Ancak eski ve bakımsız olan İran tanklarının tamamı Irak ordusu tarafından kısa sürede yok edildi. Bu yenilgi İran'da Cumhurbaşkanı Abdülhasan'ın istifa etmesine neden oldu. İran Hava Kuvvetleri'nin başarılı saldırıları neticesinde Saddam Hüseyin bu saldırılardan korunmak için hava üssünü Irak'ın en batısına El Enbar şehrine taşıdı. Fakat İran Hava Kuvvetleri için bu bir engel değildi. üç Nisan bin dokuz yüz seksen birde İran Hava Kuvvetleri Irak'ın yeni hava üssüne tarihin en başarılı hava saldırılarından birini gerçekleştirdi. Tebriz'den kalkan yaklaşık yirmi kadar savaş uçağı hiç kayıp vermeden H üç hava üssündeki kırk sekiz Irak uçağını imha etti ve hava üssünü kullanılamaz hale getirdi. Bu saldırıyla birlikte savaşın başından beri Irak Hava Kuvvetleri'nin yüzde yetmiş beşi yok edilmiş oldu. bin dokuz yüz seksen bir yılının sonuna kadar ufak tefek çatışmalar haricinde çok büyük bir olay yaşanmadı. seksen iki yılına gelindiğinde İran ordusu Irak'ın ele geçirdiği bölgelere taarruz başlattı. Bu taarruzda Irak ordusu dört yüz tankını, İran ise yüz doksan altı tankını kaybederken Irak güçleri Şuş, Dezful ve Ahvaz'dan uzaklaştırıldı.
İran bu başarısının ardından gözünü Hırramşahr'a çevirdi. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz seksen günü sabahın erken saatlerinde İran ordusu Hırramşahr'a doğru yola çıktı. Yıkıcı hava saldırıları ve büyük topçu ateşi ile birlikte şehre giren İran ordusu kırk sekiz saatten daha kısa süren çatışmalarda otuz üç bin Irak askerini esir alırken on bin Irak askerini ise yok etti. Bu saldırıyla birlikte Hırramşahr da Irak ordusundan temizlenmiş oldu. Savaş iyice kızışmışken İran'ı destekleyen birkaç ülkeden biri olan Suriye, Irak petrolünün Akdeniz'e ulaşmasına izin veren Kerkük-Banyas boru hattını kapatarak Irak ekonomisini ayda beş milyar dolar zarara uğrattı. Irak, Türkiye üzerinden de Akdeniz'e petrol taşıyabilmesine rağmen bu oldukça yetersiz kalmaktaydı. Irak ekonomisi bu dönemde iflas etmek üzereyken Suudi Arabistan, Kuveyt ve diğer körfez ülkeleri Irak'a yılda ortalama altmış milyar dolarlık yardımda bulunmasıyla Irak'ı iflastan kurtarmayı başardılar. Ayrıca İran'ın savaş alanındaki başarısından sonra Amerika, Irak hükümetine desteğini arttırarak obüs gibi ağır silahları Irak'a tedarik ederken Fransa'da helikopter, avcı uçakları ve füzeler dahil milyonlarca dolarlık silah satmaya başladı. Aynı zamanda sosyalist hükümeti devirdiği için İran'a kızan Sovyetler Birliği, Irak'a büyük miktarda silah gönderdi. Irak Hava Kuvvetleri Sovyet, Çin ve Fransız savaş uçakları ve helikopterleri ile dolduruldu. Azalan tank sayısı Sovyet ve Çin tanklarıyla tekrardan arttırıldı. Böylece zor duruma düşen Irak ordusu yeniden canlandırılmış oldu. İran ise Irak'la aynı ölçüde silah satın alacak paraya sahip değildi. Silah ve mühimmattan lojistiğe kadar her şeyi petrol karşılığında tedarik etmek için Kuzey Kore, Çin, Libya ve Suriye'ye muhtaç durumdaydı. yirmi Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Saddam Hümeyni'ye seslenerek iki hafta içinde ateşkes ve geri çekilme teklifinde bulundu. Ancak Hümeyni, Saddam'ın istifa edip Baas rejiminin yerini İslam Cumhuriyeti alana kadar İran'ın durmayacağını ilan etti. on üç Temmuz bin dokuz yüz seksen ikide İran Kara Kuvvetleri yüz bin askerle Irak'ın Basra kentine doğru saldırıya geçti. Saddam daha önceden bu saldırıyı tahmin ettiği için Basra sınırına seksen bin asker konuşlandırmıştı. Çok çetin geçen ve yaklaşık yirmi gün süren operasyonlarda İran güçleri çok küçük bir toprak parçası ele geçirirken genel olarak Irak ordusunu geçmeyi başaramadı. Savaşın sonunda her iki taraftan toplam seksen bin asker ölürken Irak ordusu dört yüz, İran ordusu ise üç yüz elli tankını kaybetti. bin dokuz yüz seksen iki yılının geri kalanında sadece birkaç küçük saldırı dışında önemli bir çatışma gerçekleşmedi. Şubat bin dokuz yüz seksen üçte İran, iki yüz bin devrim muhafızı gücüyle Bağdat'a giden yolu almak için harekat düzenledi. Irak ordusu İran askerlerini ancak altmış kilometre içeri girdikten sonra durdurmayı başarabildi. İran ordusu ilerleyen günlerde birkaç saldırı daha düzenlese de Irak ordusu bu saldırıları püskürtmeyi başardı. Bu saldırıda bin dokuz yüz seksen üç yılı boyunca yüz yirmi bin İran askeri, altmış bin Irak askeri hayatını kaybetti.
İran'a karşı başarılı kara saldırıları düzenleyemeyen Saddam Hüseyin, İran'ın ekonomisine zarar vermek için hava saldırıları başlattı. İlk saldırı Mayıs bin dokuz yüz seksen dörtte Basra Körfezi'nde bulunan İran'a ait Kark Adası'ndaki petrol tesislerine yapıldı. Adadaki petrol tesislerinin tamamı imha edilirken yine Basra Körfezi'ndeki İran'a ait iki petrol tankeri de yok edildi. İran uçaklarının da misilleme olarak Irak'a ait petrol tanklarını vurmaya başlamasıyla dünya yeni bir petrol kriziyle karşı karşıya kaldı. Amerika, Körfez petrolünün en önemli alıcısı olması nedeniyle bin dokuz yüz seksen beş yılında bu olaya el atmaya karar verdi. Körfez ülkelerinin petrol tankerlerine savaş gemileriyle koruma sağlama teklifi getiren Amerika, bu yolla Kuveyt ve Suudi Arabistan'ın gemilerini korumayı amaçladı. Bunu fırsat bilen Irak artık petrollerini Kuveyt bandrollü gemilerle ihraç etmeye başladı. İran ise komşu ülkelerle arası kötü olduğu için bu durumdan yararlanamadı ve ekonomik olarak en çok zarar gören taraf oldu. Tanker savaşlarında beş yüz kırk altı ticari gemi zarar görürken yaklaşık dört yüz otuz sivil denizci hayatını kaybetti. İran ordusu on bir Şubat bin dokuz yüz seksen altı gecesi otuz bin askerle El Fav Yarımadası'nı ele geçirmek için harekete geçti. Güney Irak'ta Basra Körfezi'ne açılan tek bölge olan El Fav, yalnızca iki bin Irak askeri tarafından korunmaktaydı. İran ordusu yarımada boyunca ciddi bir direnişle karşılaşmadan sadece yirmi dört saat içinde yarımadayı ele geçirmeyi başardı. İran ordusunun Şattül Arap kanalını geçmesinin imkansız olduğunu düşünen Saddam bu saldırı sonrası oldukça sinirlendi. on iki Şubat bin dokuz yüz seksen altıda Irak ordusu bölgeyi geri almaya çalışsa da başarısız oldu ve bir hafta süren şiddetli çatışmalardan sonra geri çekilmek zorunda kaldı. İran'ın El Fav'ı ele geçirmesinin hemen ardından Saddam, Zagros Dağları'nın eteğindeki İran sınır şehri olan Mehran'ı hedef olarak seçti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen altı tarihinde uçak ve savaş gemileriyle desteklenen Irak ordusu şehre saldırdı ve kısa sürede şehri ele geçirdi. Saddam, Hümeyni'ye seslenerek Mehran'ı El Fav ile değiştirmelerini teklif ettiyse de Hümeyni bu teklifi reddetti. otuz Haziran'da şehri almak için karşı saldırıya geçen İran ordusu üç gün sonra şehri tekrar geri almayı başardı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında İran, Irak'ın Basra kentini ele geçirmek için yeni bir saldırı başlattı. Başlarda İran ordusu ilerleme kaydederek Basra kentinin doğusunu işgal etse de daha fazla ileriye gidemedi ve Irak ordusunun karşı saldırısı sonucunda geri çekilmek zorunda kaldı. Savaş gitgide çıkmaza girmeye başlarken bin dokuz yüz seksen yedinin sonunda Irak beş bin beş yüz elli tanka ve dokuz yüz savaş uçağına, İran ise altı bin tank ve bin savaş uçağına sahipti. Fakat Irak'ta sadece yüz nitelikli savaş pilotu kalmıştı. Bu nedenle Saddam Hüseyin, Belçika, Güney Afrika, Pakistan, Doğu Almanya ve Sovyetler Birliği gibi ülkelerden yabancı pilotları işe almaya başladı.
Dış destek, Irak'ın ekonomik sıkıntılarını atlatarak savaşı sürdürmesine ve ordusunun büyüklüğünü artırmasına yardımcı oldu. İran ise hiçbir ülkeden ekonomik destek almamakta, hasar alan uçaklarını ve tanklarını kendi imkanlarıyla onarıp tekrar cepheye sürmekteydi. İran'ın en büyük silah tedarikçisi olan Çin, silah karşılığında İran'dan para yerine petrol almaktaydı. Bunun nedeni İran'ın Amerika'nın uyguladığı ambargo yüzünden petrol ihraç edemediğinden ekonomisinin artık bitik halde olmasıydı. Tarih bin dokuz yüz seksen sekiz yılını gösterdiğinde iki tarafta da barış fikri oluşmaya başladı. Ancak İran son bir saldırı yapıp barış görüşmelerine eli güçlü girmek istemekteydi. Kuzey Irak'taki Peşmerge güçleriyle anlaşma yaparak Süleymaniye kentine saldırı planlandı. Bölgeyi iyi bilen Peşmerge güçleri İran askerlerini Irak ordusunun arkasına sızmasına yardım etti ve Irak ordusu bu saldırıda çok ağır kayıplar verdi. Saldırı sonucunda İran ordusu Süleymaniye'yi ele geçiremese de Halepçe kentini almayı başardı. Kuzey Irak Kürtlerinin ihanetine kızan Saddam, sivil asker ayırt etmeden Halepçe kentine kimyasal bomba yağdırdı. Bu zalim saldırıda Irak verilerine göre yaklaşık beş bin peşmerge, İran askeri ve sivil hayatını kaybetti. Daha sonra Irak ordusu gözünü El Fav'a çevirerek buradaki on beş bin İran askerine sürpriz bir taarruz düzenledi. elli bin Irak askerinin katıldığı taarruzda İran askerlerinin tamamı yok edilirken yarımada kırk sekiz saat içinde tekrar ele geçirildi. Ayrıca Irak ordusu savaşın sona ermesinden önce son bir saldırı daha yaparak daha önce kaybettiği Mehran kentini tekrar ele geçirmeyi başardı. Artık İran cephesinde ekonomik imkansızlık ve savaş yorgunluğu iyice hissedilmeye başlamıştı. Bunun farkına varan Saddam, İran'ı pes ettirmek için Irak sınırına yakın İran şehirlerine sistematik bir şekilde kimyasal silah saldırısı başlattı. Bu saldırılarda bir ay içinde en az yirmi bin İranlı sivil ve asker hayatını kaybetti. Artık iki taraf da ateşkes istemekte ancak bunu karşı taraftan beklemekteydi. İki ülkeyi de iflasın eşiğine getiren savaş nihayet Ağustos bin dokuz yüz seksen sekizde yapılan ateşkes ile sona erdirildi. Ancak nihai barış anlaşması iki yıl sonra Ağustos bin dokuz yüz doksanda iki tarafın da işgal ettikleri topraklardan geri çekilmesiyle yapılabildi. Savaşın sonuçlarına gelirsek, iki ülkenin birbirlerinin petrol tesislerine saldırılar düzenlemesi sonucu petrol üretimi düştü ve dünya genelinde petrol fiyatları arttı. bir milyondan fazla sivil ve asker hayatını kaybederken savaşın toplam maliyeti bir trilyon doları geçti. Savaş boyunca Irak, kendisini destekleyen devletlerden borç alarak silah satın almıştı. Bu borçları ödemekte zorlanması bin dokuz yüz doksan yılında Kuveyt'e saldırarak oradaki petrol kuyularını ele geçirmesine yol açtı. Bu olay da Irak'ı uluslararası ilişkilerde yalnızlığa sürükledi ve desteksiz bıraktı. sekiz yıl süren ve kazananı olmayan bu savaşın ekonomik yıkımı günümüzde hala iki ülkede de hissedilmekte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.